Evet, merhabalar. Ocak iki bin yirmi üç Hyundai fiyatları da açıklandı. Konuğum BAYON. BAYON bildiğiniz gibi benim sırasına yazıldığım ve hezeyana uğradığım bir modeldi. Aradan seksen bin lira gibi ciddi bir fiyat farkı istenmişti benden. beş yüz doksan yedi bin lira bir dört Style için istenen rakamdı. Bakalım Ocak iki bin yirmi üç fiyatı bu aracın ne olmuş? Geçtiğimiz ay Style paket beş yüz on dokuz bin liraydı. Ocak ayı itibariyle beş yüz otuz üç bin lira seviyesine çıkmış oldu. Zam oranı diğer markalara baktığımızda düşük kalsa da asla bir Hyundai Bayon'a bu fiyat listesiyle ulaşmanız mümkün değil. Bu tamamen gel gel fiyatı olarak gözüküyor. Bayiler seksen bin lira, yüz bin lira üzerine uyduruk aksesuar fiyatlarıyla karşınıza çıkıyorlar ve sizi maalesef listesinde olduğunuz bir araçtan bile soğutabiliyorlar. Özellikle tüm markalar farklı farklı zam stratejileri uyguluyorlar. Kimi markalar çok ciddi zamlar yaparken kimileri minimalde tutuyor. Hyundai burada minimalle ortanın arasında kalmış bir zam oranıyla karşımıza çıkıyor. Tabii ki ürünler özellikle Ö T V dilim atlamasıyla farklı zam oranlarıyla karşınıza çıkacaktır. Dediğim gibi Hyundai'deki liste fiyatlarının pek de önemi olmadığı için şu kadar arttı bu kadar arttı demenin hiçbir anlamı yok. Tamamen talebe arza göre fiyat şekillenmesi söz konusu Hyundai bayilerinde. Bu da maalesef bu uygun gözüken fiyatların aslında bayiye gittiğinizde erişilmez olduğunun altını tekrar çizmemizi gerektiriyor. Hyundai Bayon'un hikayeden yayınlanmış liste fiyatı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.